Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika haberi. Asgari ücret zammı için son toplantı 28 Aralık Pazartesi günü yapılacak değerli izleyicilerimiz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu milyonların zammını belirlemek için son toplantısını 28 Aralık Pazartesi günü saat 10.30'da yapacak değerli izleyicilerimiz. İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2021 yılında geçerli olacak asgari ücreti belirlemek üzere son toplantısını 28 Aralık Pazartesi günü saat 10.30'da Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirecek. Toplantıya Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk başkanlık edecek. Bu bilgiyi izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Önemli bilgilerin anında cep telefonunuza gelebilmesi adına değerli izleyicilerimiz kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika haberi. Asgari ücret zammı için son toplantı 28